Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi yapay zekada, e, yapay zeka temellerini işleyeceğim. Çünkü e, ben anlatıyorum hem YouTube kanalımda hem Instagram'da hem LinkedIn'de. Ama bazı temeller oturmuyor. Bunların farkındayım. E, ben de bunu bir e, kendime sorumluluk olarak gördüm ve e, bunları anlatacağım arkadaşlar. E, şimdi yapay zekanın aslında e, temellerini. Çünkü bunları anlamadığınız zaman, anlaşılmadığı zaman daha e, gelişmiş detaylarda anlaşılmıyor. Bunu bunu fark ettim. E, dolayısıyla bu bölümlerde biraz böyle yapay zekanın temellerini atacağız beraber. Şimdi bu kayıtlar LinkedIn'de ve Insta- YouTube'da yayınlanıyor. Dolayısıyla kayıtta kalıyor. İsteyenler daha sonradan izleyebiliyor. O yüzden e, canlı yayınlar, canlı izleyenler de oluyor. Onlar da geliyor. E, canlı izleyenler soru sorular olursa, soru sorarlarsa da sevinirim. En azından e, canlı yayınları izleyenlerle interaktif yaparız. Daha sonrasında e, yine videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz sorunuz olursa. Şimdi sunumumu başlatıyorum arkadaşlar. Sunumla gideceğim. E, share screen diyorum. Entire screen ve bunu açtım arkadaşlar. Şimdi e, sunumumuzu açtık. Şimdi ilk olarak bu şeyden bir bahsetmek istiyorum. Yani e, burada e, yapay zekanın, yani geleneksel e, tarafta bilgisayar sistemlerinde birler ve sıfırlar var. Bu hala birler sıfırlar var bu arada. Bu değişmedi yani. Burada bit sıfır nokta dokuzluk bir bit olmaz arkadaşlar. Ya birdir ya, ya sıfırdır yani. Bu e, bu artık e, ya matematikte bir artı bir eşittir ikidir gibi bir şey. E, bunu değiştiremezsiniz. E, ondan sonra e, dolayısıyla işin temelinde hala bitler var. Ama biz bir şekilde bu aradaki e, kararları e, verdirtebiliyorum yani. Ben sıfır nokta doksan dokuzu e, tanımlatabiliyorum yapay zeka ile birlikte. E, dolayısıyla bunu peki nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi burada vektör dediğimiz bir, e, bir e, aslında çok boyutlu bir veride tuttuğu zaman datayı e, o durumda aslında birden fazla şey tanımlayabiliyorum. Örnek vermek gerekirse şimdi e, ben size kırmızı elma dediğim zaman burada iki nesneyle tanımladım. Doğru mu? Kırmızı elma. Burada e, bir sıfır dediğim zaman yeşil elma, kırmızı elma dediğiniz zaman bir ve sıfır tanımladınız. Şimdi ben buna e, işte Çin'den alınmış, e, orta ölçekli, sapı, e, sapı ve üzerinde yapraklar olan hafif yeşilimsi, e, bir haftadır bizim dolapta duran ve çö-, e, bozulmayan, sonra yarısını da kardeşimin yediği bir elma desem, Eee, tanımı uzattım yani. Böyle çok genişlettir, genişlettim ve bir sıfırın yanında farklı işlemler de koydum. Ama oradaki her bir parametre de yine bir sıfırdı. Yine orada bir değer vardı. Ama parametreyi ben biraz daha genişlettim. Dolayısıyla anlamı biraz, e, açtım, genişlettim. An-, anlama, e, yani bilgisayarın hem kendimin ala-, anlama yeteneğini arttırdım burada. Hani daha çok bilgi geldi bana el, kırmızı elma ile alakalı. E, ondan sonra, e, dolayısıyla, e, tahmin yeni-, yeteneğim de arttı yani. Bir elma ile alakalı benim, e, tahmin edebileceğim, onun özellikleriyle alakalı konumlandırabileceğim yerlerde arttı. Şimdi tamam mı? E, dolayısıyla burası aslında bize sanki, e, daha böyle, e, yapay zekanın aslında çalıştığı yerde tam olarak burası arkadaşlar. Çok uzun vektörler var. E, elli parametrelik vektörler var ve veriler bu vektörlerin içerin-, içinde tutuluyor. E, ve, e, bunlar birbiriyle ilişki halinde, e, üç boyutlu olarak düşünebilirsiniz. Aslında üç buçuk boyutlu değil. Çünkü, e, burada dediğim gibi her bir nesneyi tanımlamak için elli tane mesela attribute diye, diyebiliriz veya feature diyebiliriz. Bunları içinde barındırıyor. Dolayısıyla üç boyutlu olarak düşünürseniz ama X, Y, Z düzlemi düşünün. E, X, Y, Z düzleminde bir yerde, tamam mı? Oraya konumlandırılmış durumda. Ve siz bir girdi, yapay zekaya girdi yaptığınız zaman artık o oraya konumlandırdığınız nesneyle ilişkisini değerlendiriyor ve arada bir fuzzy dediğimiz, e, bir de değil, sıfır nokta sıfır da değil, e, sıfır nokta doksan dokuzu, sıfır nokta doksan sekizi, sıfır nokta doksan beşi, e, kavrayabiliyor, anlamlandırabiliyor. Soru sorduğunuz zaman da, e, size cevap verebiliyor. Yani, e, bir, e, teknik olarak karşılığı da aslında vektörel database arkadaşlar. Vektör database dediğimiz aslında çok boyut, boyutlu, ilişkisel, e, rastgele demeyeyim ama, e, bizim geleneksel S Q L database veya, e, Excel'le alakası olmayan, yani iki boyutu olmayan daha fazla boyutlu, e, vektörlerde datayı tutuyor arkadaşlar. Şimdi insan gibi düşünmeyi peki nasıl yapıyor? Onu bir defa anlamlan-, anlamak lazım. Bir defa ilk olarak dili anlıyor. Yani sizin ne konuştuğunuzu anlıyor. Ve buradaki paternleri yakalıyor. Ee, burada ko-, bir, bir mesela biri, biri, siz bir şeyler söylüyorsunuz ve bir müşteri datası geliyor ve oradaki desenleri ya-, yakalıyor. Ardından bu desenleri yakalayarak sizin önceden ona tanımladığınız, e, problemleri çözümleyebiliyor. Ya da genel çerçeve çizerseniz de olur. Ve sonunda karar verip aksiyon da alabiliyor. Aslında, e, şu kısımlar kısmeten vardı. E, problem desenleri yakalama, dili anlama. Ama, e, karar verme ve, e, Problem çözme kısımları geldiği zaman otomasyon kısmı aslında biraz daha eee, detaylandı arkadaşlar. Daha kaliteli. Eee, aslında otomasyonun devamında bu kadar popüler olmasının sebebi de bu. Şimdi örnek vermek gerekirse bir, eee, bir e-posta geldi. Bunun siz bir niyet algılama yapacaksınız. Ardından bunun içindeki desenleri yakalıyorsunuz. İade, geri vermek istiyorum eee, gibi veriler aslında bunu yakalıyorsunuz. Ardından bunlara bir eee, çözüm üretiyorsunuz. Eee, çözüm üretiyorsunuz. Müşteri, müşteriye çözüm olarak otomatik iade formu. Eee, burada desenleri yakaladı. İade kelimesini aldı. Otomatik olarak yapay zeka burada mesela adım attı. Hemen e, müşteriye iade talebi oluşturdu. Gitti ilgili birime ticket açtı. Veya sorunla alakalı gitti kütüphaneden çözümü buldu, müşteriye mail olarak attı. Dolayısıyla bunları karar verebiliyor ve çözümler üretebiliyor. Tabii bunu e, sizin öncesinde tanımlamanız gerekiyor. Buradaki çerçeveyi tanımlamanız gerekiyor. E, bunu e, tanımlamadığınız durumda yine A I agentlar bunları yapar ama halüsinasyon gerçekleşir. E, burada kritik uygulamalarda halüsinasyon gerçekleştirmemek için de e, içeride ciddi anlamda bunu e, promptla sabitlemeniz lazım. Şimdi e, dünyayı anlamlandırmak, şimdi nasıl peki anlıyor? Şimdi sol tarafta bir kedi var değil mi arkadaşlar? Görsel veri var. Şimdi buna diyor ki e, bunu anlamlandırdığımızda işte kulakları sivri, işte üç tane bıyığı var, yuvarlak bir yüzü var. Burada altında çene gibi bir şey var, o kedinin çenesi. Bir tek burnunu görebiliyorsunuz ama baktığınız zaman burnu da gözüküyor şimdi. Şimdi bu veriler geldiği zaman yapay zekaya bu verileri atıyorsunuz. Sonra vektör database'de bunları karşılaştırıyor. İşte üç tane bıyığı olan, miyav diye ses çıkartan, kulakları sivri olan nesne ne var? İşte ne olabilir? Aslan olabilir. Miyav, gerçi aslan miyav demez. İşte kedi olabilir. Hadi miyavı kaldırdık. Aslan olabilir. Leopar olabilir. Bir de sonuna miyav eklediniz. Bir de evde e, bunlar domestik varlıklardır, evcil hayvanlardır dediniz. Tamam, kedi. Yani burada aslında olayı fark ettiyseniz burada e, belirli bir e, feature'lıkla özellikleri veriyorsunuz nesnenin. Sonra yapay zeka gidiyor vektör database'inde bu özellikleri olan bir e, bir nesneye gidiyor bakıyor. Onunla e, çünkü siz onu e, tanım yaptığınız zaman yapay zekanın tanımıyla sizin tanımınız yaklaştığı andan tahmin şansını artırıyor. Ardından size e, tahminlerini e, görüntü yoluyla, video yoluyla veya chat yoluyla size geri veriyor arkadaşlar. Veya metinlerden geçen bir iade kelimesini anlamlandırıp burada iade durumunu e, başlatabiliyor. Yine ses verisinde gerekli işlemleri yapabiliyor. Atıyorum e, burada bir sesten algıladığı bir e, bir rahatsızlık durumunu size söyleyebilir. Mesela aşırı stresli bir e, se, e, sesim vardı. Dolayısıyla bunu e, algılayıp e, size sunabilir.
Şimdi, eee, burada da müşteri eee, datasını aldı. Sonra desenleri analiz etti. Eee, i- iade başlatabilir burada. Eee, burada mesela iade kelimesine durdu. Çalışmıyor dedi, bozuk dedi. Bunları yaptı. Burada mesela gider F A Q'dan eee, müşteriye doküman atabilir. Eee, çözüm için bir eee, tavsiyede bulunabilir. Veya gidip ilgili departmana mail atıp bununla ilgilenir misiniz diyebilir. Yani dolayısıyla deseni eee, fark ettiği andan itibaren burada deseni de sizin ona tanımlamanız lazım. Dediğim gibi tanımlamayıp kendi öğrenmesine bırakabilirsiniz ama eee, bence hata yaparsınız. Şu an o seviyede değil. Eee, sizin dolayısıyla orada süreci bir anlatmanız gerekiyor ve eee, dolayısıyla buradaki aksiyon adımlarını, çözüm adımlarını, ne yapacağını tanımlayarak aslında yapay zekaya bir eee, bir eee, işlem yaptırabiliyorsunuz. Şimdi eee, peki neden otomasyon? Otomasyonlar yok muydu? Evet, vardı. Peki niye yapay zekayla birlikte tekrardan eee, öne çıktı? Çünkü Zapier, Make gibi yazılımlar zaten vardı arkadaşlar. İnsanlar kullanıyordu bunları. Ama sanki yapay zeka ile birlikte tekrardan bir ortaya çıkmış gibi bir durum oldu. Aslında bu da yapay zekanın vermiş olduğu burada karar mekanizması. Şimdi burada eskiden iade dediği zaman true, bu işlemi yap. Burada çünkü bir sıfır çalışıyordu. Şimdi burada fuzzy girdileri de yine mesela burada ürünü geri vermek istiyorum. İade geçmedi. Ürünü geri vermek istiyorum dedi. Burada mesela eski ways olsa, normal e, klasik otomasyon olsa eşleşmeyecek. Dolayısıyla yanlış output verecek. Ama yapay zeka olduğu zaman burada e, burada iade ile ürünü geri vermek istiyorum cümlesini eşleştirdiği için dolayısıyla ilgili aksiyonları yapabiliyor. Aslında e, burada normalde human in the loop olması gerekiyordu. Yani e, otomasyonlarda insanların devreye girdiği noktalar vardı. Yapay zeka burada insan gibi çalışabiliyor. Özellikle mission critical sistemler değilse e, burada e, yani işi de çok rahat bir şekilde kotarıyor arkadaşlar. Şimdi peki neler yaptırabiliriz arkadaşlar? Yapay, yapay zeka birden fazla işi yapabilir. Burada e, Generative A I olarak işte resim yapabilir Midjourney ile. E, Gemini, Chat, ChatGPT'de daha genel e, ve daha birçok işi yapabilen e, yapay zekalar olabilir. İşte NotebookLM, e, sunum hazırlayabiliyorum, görsel hazırlayabiliyorum, özet çıkartabiliyorum. E, dolayısıyla birçok farklı yapay zekalar aslında özel işlere doğru e, evriliyor arkadaşlar. Şimdi e, yapay zeka tiplerini de anlatacağım ve yavaş yavaş toparlayacağım. E, şimdi ilk olarak Narrow A I dediğimiz Dar A I. Bu aslında e, bir işi yapmak için özelleştirilmiş yapay zekalar ve basit yapay zekalar. Aslında biz bunları Siri ile, Alexa ile, yüz tanıma sistemleriyle senelerdir kullanıyorduk arkadaşlar. Burada aslında mesela yüz tanıma sistemi E, yüzünüzün özelliklerini tanımladınız. Sonra e, girdi var, referans var, karşılaştırdı, benzerlikleri buldu ve e, ilgili e, otomasyonu çalıştırdı. Veya Alexa sizin söylediğiniz cümlelerden anahtar kelimeleri seçti. Sonra ona göre bir cevap üretti. E, ama eskiden bildiğiniz gibi Alexa sürekli, e, Siri çok da hani ne demek istediğinizi anlamadım, tekrar eder misiniz, tekrar eder misiniz gibi e, gereksiz tekrarlara düşünüyordu. Şu an mesela yapay zekada şu teknolojide böyle sorunlar yok. İkinci aslında Predictive A I'yı da biz kullanıyorduk. Burada forecast yapan sistemler. Burada buna Netflix'i düşünebilirsiniz açıkçası. E, veya Spotify'ı düşünebilirsiniz. Geçmişte yaptığınız dinlemelere göre size gelecekte e, tavsiyelerde bulunuyor. Bunu beğenebilir diyor. Veya bir satış verisine e, işte bir finansal analiz yapıyorsunuz. Geçmişten yapılan hareketlere göre gelecekte bunlar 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 olabilir şeklinde e, bir analiz yapabiliyor arkadaşlar. Üretken yapay zeka dediğimiz Generative A I, ChatGPT, Midjourney, NotebookLM, bunlar aslında sizin verdiğinizi e, anlamlandırabiliyor, örüntüyü anlıyor. Ardından buna bir e, bir üretim yapıyor. Aslında bizim kırılım yaptığımız insanları e, yapay zekanın kırılım yaptığı yerde zaten bu Generative A I arkadaşlar. Bu çıktıktan sonra insanların e, yapay zekaya bakış açısı değişti. Son olarak da General A I dediğimiz, aslında bu biraz daha ütopya olarak görülen ama e, yani robotların e, insanların yerini aldığı, e, tabii ki bence yine insanların hizmeti için olabilir ama e, burada da felaket senaryoları da yok değil arkadaşlar. Aslında biz bunu senelerdir e, science fiction filmlerde izliyoruz e, son dönemlerde. E, ondan sonra ama e, yani bunu iyi, iyi kontrol edildiği zaman aslında General A I'da e, robotlarla birlikte robot düşünme yeteneğine sahip olan robotlar e, hayatımıza girecek arkadaşlar ve e, yine anlamlandırma yapamayacaklar tabii ki. E, yani bir anlama yok. Bir tahmin üzerinden yine tanımlanmış görevleri, taskları yapacaklar. Şimdi e, burada yapay zeka ne işe yarıyor arkadaşlar? Bir defa verimlilik arttırıyor. Bu e, bu çok net. E, kişiselleştirilmiş deneyimleri arttırıyor. Yani herkesin şu an psikoloğu ChatGPT çünkü e, bütün detaylarınızı biliyor. İyi yönlerinizi, kötü yönlerinizi, bütün detayları biliyor. E, hızlı ve doğru kararlar verdirebiliyor size. Yani şu an ben de e, yaptığım custom G P'ler, G P T'ler üzerinden farklı konularda, farklı yerlerde danışıyorum mesela yapay zekaya ve e, karar yeteneğimi e, arttırdı diyebilirim. E, inovasyonu, hızlı inovasyonu arttırdı ve e, verimliliği birçok alanda otomasyonlar hem yapay zeka ciddi anlamda e, kaldıraç etkisi yaratıyor arkadaşlar. E, Ama dezavantajları da yok değil. Tabii ki problemleri de var. Mesela gizlilik konusunda problemi var. Niye? Çünkü arka taraf kara kutu arkadaşlar. Ne yaptığınızı bilmiyor. Siz prompt girdiniz, kişisel verilerinizi paylaştınız, kimliğinizi paylaştınız, fotoğrafınızı paylaştınız ama arka tarafta ChatGPT'nin ona ne yaptığı konusunda hiçbir fikriniz yok. Bunun bir, e, bilgisi de yok. E, dolayısıyla bu regülasyonlar da yavaş yavaş, e, gelecek. E, dolayısıyla eğer zaten bir firmaysanız kendi sunucularınızda kendi L L M'lerinizi, e, kurup, e, şirket verilerini bu L L M'ler üzerinden, e, analiz etmenizi tavsiye ederim. İkinci dezavantaj, e, ya da, e, etik olmayan durumlardan bir tanesi bias arkadaşlar. Burada, e, algoritma sonuçta beslendiği yer, e, internetteki veriler, Google'daki veriler kısacası ya da internetteki ve W W Web'deki veriler. Peki, e, orada peki yanlış insanların bias bilgiler olabilir mi? Olabilir. Bunu, e, daha önce de verdim mesela. İşte Esenyurt'taki insanlar tehlikelidir. Esenyurt'ta yaşayan insanlar tehlikelidir. Veya işte Ankara'da konuşalım. Eskiden Çinçin Mahallesi vardı mesela. Çinçin, Çinçin Mahallesi'ndeki insanlar, e, tehlikelidir dediğiniz zaman bir genelleme yapmış oluyorsunuz. E, dolayısıyla genelleme yaptığınız için de ön yargıyla aslında yaklaşmış oluyorsunuz. Dolayısıyla internet üzerinden de, e, senelerdir biriken bir ön yargı olduğunu da, e, kabul edersek ki öyle. Yani herkes sonuçta bir pencereyle konuşuyor. E, bir kendi bakış açısını anlatıyor internete. E, dolayısıyla bir, e, bias durumu var arkadaşlar. Aynı zamanda etik ve, etik ve şeffaflık konusunda da bazı devanta-, dezavantajları var. E, burada mesela bir işe iş başvurusu yaptınız ve iş başvurusunun ön elemesini yapay zeka yapıyor. E, ve karar verdi ve siz bunun karar verme mekanizmasının ne olduğunu bilmiyorsunuz sonuç itibariyle. Ve belki daha iyi kualifikasyonlara sahipsiniz ama siz eleniyorsunuz yani. Ve arka tarafta bir hesap verecek bir insan yok yani. Bir, e, bir yapay zeka sizin insan yaşamıyla alakalı bir, e, bir hani sanal bir gerçeklik diyelim. E, sizin insan yaşamıyla alakalı bir konuya karar veriyor. Dolayısıyla burada da etik konularında ve şeffaflık konularında da, e, handikaplar var. Aynı zamanda, e, tabii ki klasik, e, hani çerçeve konuşma, iş gücünün sonuçta iş gücünü de devralacak arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde robotlar ve yapay zeka, e, birçok iş, işi insanların elinden alacak.
Bu bir, emm, hani, hakikat gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi, eee, hızlanacağını da düşünüyorum bunun. Eee, ve bu durumda da tabii ki insan hayatı etkilenme durumu var. Eee, burada ama, eee, herkese bir girişimci kafasıyla, eee, bu yeni döneme ayak uydurmalarını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Onun dışında, eee, yani yapay zekayı kullanabilen insanlar olmanız lazım. Şurada mesela önde robotlar ve yapay zeka var ya, bunu yöneten kişi siz olmanız lazım. E, bunu yaptığınız zaman sırtınız yere gelmez arkadaşlar. Onun haricinde, e, bence kimsenin işi garanti altında değil. Onu net söyleyebilirim. Şimdi, e, bir de son olarak da, e, yapay zeka. Şimdi, e, kendi alanım benim. E, şimdi yapay zekanın otomasyon alanı ile ilgileniyorum. Ama bu otomasyonları da, e, yine derinleştiğim konulardan birisi olan pazarlama alanında da, e, aktardım. Buradaki bir yazılımımız var arkadaşlar. Burada, e, otomasyonlar ve, e, yapay zeka asistanları var. E, C R M, satış funnel'ları, web site tasarımcısı, anketler, e, otomasyonlar, e-mail pazarlaması, çift yönlü, e, S M S pazarlaması, WhatsApp'ta dahil buna. E, bir pazarlama yazılımımız var arkadaşlar. Bu pazarlama yazılımını, e, satın aldığınız zaman, e, buraya, burada gördüğünüz, şu aşağıda göstereceğim. Burada gördüğünüz bütün yazılımların bütün detayları bunda var. Yani aylık bin beş yüz dolarlık bir değeri aylık kırk dokuz dolara satın alabiliyorsunuz. Üstüne üstlük ben burada yaklaşık elli saatlikte eğitimi yazılıma aylık üye olanlara hediye ediyorum arkadaşlar. Ee, ve bu faydaya erişebiliyorsunuz ve, e, buradaki amaç şu: aslında denemeniz, görmeniz ve, e, burada, e, bu yeni teknolojiye, e, pazarlama bakış açısıyla adapte olmanız arkadaşlar. Bu yazılımın amacı da bu. E, aylık kırk dokuz dolar. E, insanlar genellikle bir girişim veya bir şeye başlayacağı zaman kaybedecek şeyinin çok yüksek olduğunu düşünüyor. Aslında bu yanılsama arkadaşlar. E, burada sanki, e, bir girişime başlayacak, başarısız olur da, yani bu yaz, e, başarısız olduğu zaman sanki hayatında felaketler olacak. Yani, e, bir, bir, e, ciddi bir, e, sorunmuş gibi düşünüyorlar. Halbuki bu iş böyle değil arkadaşlar. Bu öyle olduğu için de zaten bunu ben kırk dokuz dolara tuttum. kırk dokuz dolar aylık, e, çok yüksek bir değeri kırk dokuz dolardan veriyorum. Bunun sebebi de deneyin, kullanın, e, mantıklı görüyorsanız devam edin. Mantıklı görmüyorsanız yolunuza bakın arkadaşlar. Bu kadar basit yani. E, dolayısıyla kaybedeceğiniz bir döner parası, bir, bir yemek parası ama kazacı-, kazanacağınız, Eee, on bin dolar da olabilir, yüz bin dolar da olabilir, bir milyon dolar da olabilir. Bu tamamen sizin, eee, entegrasyon, entegrasyonunuza, verdiğiniz zamana, eee, geçmişten getirdiğiniz bilgi birikimine göre değişkenlik gösteriyor arkadaşlar. Eee, yani platformun linkini, eee, bu hem YouTube kanalında hem linkte açıklamaya bırakacağım. İnceleyebilirsiniz ve ardından buradan, eee, merak ettiğiniz sorular olursa da satın almadan önce bize, eee, randevu alarak bize sorabilirsiniz. Fikriniz varsa yine, eee, konuşabiliriz arkadaşlar. Eee, ran, eee, görüşmek isteyenleri randevuya bekliyorum diyorum ve bu yayını kapatıyoruz arkadaşlar. Eee, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Eee, sorusu varsa, olan varsa arayabilirim. Yoksa kapatacağım. Çok da beklemeyeceğim. Çünkü zaten, eee, kayıttan insanlar izleyecek. Onun farkındayım. Dolayısıyla şimdilik kapatabiliriz arkadaşlar. Varsa sorunuz alabilirim. <clears throat> Soru varsa alabilirim. Bir kişi var. Ha, YouTube'da bir kişi varmış. LinkedIn'de ne kadar kişi var bilmiyorum. Ama soru gelmedi. Evet, var mı soru arkadaşlar? Soru varsa alayım. O bir kişi <laughs> ne yapıyorsun? <laughs> Soru sor. Okey, okey. Tamam, soru yok. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yine haftalık bu canlı yayınları yapmaya devam edeceğim. Ee, YouTube videolarını paylaşmaya devam edeceğim. Ee, takipte kalın. Görüşürüz.